Evet abi, Rimworld rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de tarıma bakacağız bu bölümde. Sadece ne ekeriz diye değil, bu ektiğimiz şeyler ne işe yarar, bunları nasıl işleyebiliriz veya hangi araştırmadan ne geliyor, bunları nasıl üretebiliyoruz falan filan böyle şeylere bakacağız. Öncelikle oyunun başına bize verdiği seçeneklerden yemek olanlar şu üçü. Bunu daha önce söylemiştim, bu pirinç en erken hasat olan ama daha az malzeme veriyor. Patates biraz daha geç hasat oluyor ama biraz daha sağlam malzeme veriyor. En sağlamını mısır veriyor. Bunun da büyümesi biraz uzun sürüyor. Şimdi bu üçü var. Bir de çilek var. Çileği ekmeleri için yanında söylemiş bak, tarım becerisinin minimum 5 olması lazım diye. Bunu da toplayıp yiyorlar. Bunu yemeklerde kullanıyorlar mıydı? Sanırım bunu kullanmıyorlar abi. Bunu çiğ çiğ yiyorlar diye biliyorum. Yemek seçeneklerimiz bu kadar. Bunlar modla falan artıyor. Ama daha oyuna yeni başladıysak fazla fazla yeterli. Daha sonra bir de saman otu var. Bu saman hayvanlar için yemek oluyor abi. Hayvancılık yapacaksanız eğer, hayvanlar normal şu pirinci, patates falan da yiyor. Ama çok fazla yemek yedikleri için size yemek kalmıyor. O yüzden saman ekmek iyi bir şey. Samanı ekiyorsunuz, bu samanı dümdüz. Mesela şuraya hayvanlar için bir ev yaptınız diyelim. Bir tane depo belirlediniz. İçine de sadece saman koy dediğiniz zaman samanları buraya yığıyorlar. Hayvanlar samanı yiyor. Ama daha iyi bir hale getirmek için bu kasap masası var ya abi. Kasap masasına girip hayvan maması yap derseniz eğer, ayrıntılara tıklayınca bak saman ve de yanında bir şey daha kullanıyor. İsterseniz et, isterseniz işte pirinç, isterseniz süt. O tarz şeylerle, tabii sütle, etle falan yapmayın da siz yine pirinçle, patatesle falan samanı karıştırırsanız daha da fazla yem elde ediyorsunuz. Daha da kâra geçmiş oluyorsunuz. Eğer hayvan besleyecekseniz onu buradan yapabilirsiniz. Daha sonra şifalı ot var. Şimdi şifalı ot oyunun başında, hatta direkt bir tarla atıp da şifalı ot ekebilirsiniz. Bunun için minimum tarım becerisini 8 istiyor. O yüzden önceki bölümde ilk karakter seçerken demiştim, tarım özelliği bir kişinin kesinlikle 8 ve üzerinde olsun diye. Bak ben 7 diye hatırlamışım, bir tane karakterime 7 vermişim. Buna birkaç şey ektirdiğim zaman bu 8'i geçer. Siz tabii bir kişiyi kesinlikle 8'in üstünde alın çünkü şifalı otu ekmeniz lazım. O size ilaç sağlıyor. Tabii bunlar, tabii şifalı ottan bu tıbbi araç gereçler, tıbbi ilaçlar çıkmıyor abi. Daha ilkel bir ilaç çıkıyor. Bunları üretmeniz için ama o ilaca ihtiyacınız var. Şimdi bunları nasıl üreteceğinizi anlatacağım. Oyunun başında size bundan 30 tane veriyor. Ama bu hızla tükenir. O yüzden otu ekin diyorum. Araştırmaya geliyorsunuz. Araştırmada şurada ilaç üretimi var abi. Bu ilaç üretimine geçtiğiniz zaman bu mavi ilaçlardan üretebileceksiniz. Ama bu çok uzun bir süre geçmesi gerekiyor oyunda. O yüzden oyunun belli bir süresini ilkel ilaçlarla geçirmeniz lazım. Bunu üretmek için de araştırmada şu uyuşturucu üretimini açmanız lazım. Önce bunu açıyorsunuz. Daha sonra şunu araştırmanız lazım. Bunu araştırınca, çünkü normal araştırma binası var ya, şu araştırma masası. Bununla şunları araştıramıyorsunuz abi. Bunları araştırmak için Şu araştırmanın verdiği yüksek teknoloji araştırma masası var. Onu kullanmanız gerekiyor. Bunu araştırdıktan sonra bu masayı kuruyorsunuz. Bu masadan sonra da şunu araştırıyorsunuz. Bunları araştırdığınız zaman şu uyuşturucu üretiminin size verdiği bir uyuşturucu laboratuvarı diye bir bina var. O da üretime geliyor. Bunu gelip kurduğunuz zaman buraya tıklıyorsunuz ve siparişlerden diyorsunuz ki bana tıbbi araç gereç üret. Bunu üretmek için işte oyun sizden o bitkisel ilaç vardı ya, şifalı ot. Şifalı ottan bir tane istiyor. Nötronaminden bir tane istiyor. Kumaştan da 3 tane istiyor. Bunları nasıl sağlıyoruz? Şifalı ot zaten direkt çıkıyor. Şu yandakilerden bitkisel ilaç. Nötronamini siz üretemiyorsunuz abi. Bir yerden bulamıyorsunuz da. Nötronamin sadece görevlerden geliyor. Onun haricinde tüccarlardan geliyor ama biraz gelişmiş tüccarların neredeyse hepsinde var. O yüzden bulmakta zorlanmazsınız. Bunu satın almanız gerekiyor. Kumaşı da yine tarladan pamuk ekerek alacağız. Ona da geleceğim şimdi. Bunların üçünü bulduğunuz zaman bu ilaçtan üretebiliyorsunuz. Çok zor bir şey değil. Sadece oyunda belli bir zaman gerekiyor işte. Belli bir gelişmişlik gerekiyor. Ben bu araştırmaları tabii şu anda God modu açtığım için direkt çat çat yaptım ama sizin buraya gelmeniz bayağı bir sürer. Çünkü önce araştıracağınız çok şey var. Lazım olan. Onların hepsini araştırdığım falan derken buraya gelmeniz bayağı bir zaman alır. Dediğim gibi abi nötronami tüccarlardan alıyorsunuz. Eğer paranız varsa arada bir geldikçe tüccar nötronamini depolayın yani. İleride ilaçları patır kütür basarsınız. Bu ilacın da bir gelişmişi var. O artık yüksek tıbbi bilmem ne falan. Onu ama biz üretemiyoruz sanırım. Yani modla üretebiliyor muyduk? Vallahi modsuz nereden oluyor hiç bilmiyorum ama onu tüccarlardan falan satın alıyor olabilirsiniz. O tabii ki de bundan da iyi ama bu fazla fazla yeterli bir ilaç abi. Bitkisel ilaçla bunun ne farkı var? Yani bu yapıştırdığınız anda büyük ölçüde yarayı marayı kapatır. Çok daha sağlamdır. Ama bitkisel ilaç da kötü değil. Onunla bile oyun sonunu görebilirsiniz. Dikkatli ve iyi oynuyorsanız. Bitkisel ilaç da böyle. Şimdi bitkisel ilaçtan sonra burada gül, gün güzeli, kara indiba falan var. Bunları hasatlayamıyoruz sanırım. Bunlar görsel güzellik sağlıyor. Mesela kapının çıkışına şöyle 3 kare 3 kare atıyorsunuz. Oraya ekiyorsunuz. 14 güzellik mi sağlıyordu? Öyle bir şey sağlıyordu. Ortama şöyle geldiğiniz zaman etkileyicilik var ya, güzellik. Bunları arttırıyor biraz yani. O yüzden isterseniz hol falan yapıyorsunuz. Hollere atabilirsiniz bunu. Ya da binanın çıkışına, girişine. Tabii etrafının kapalı olması lazım ki verdiği güzelliği alın. Kolonistler çünkü şey diyorlar. Etraf çok çirkin falan diye eksi moral yiyorlar. Bu biraz ileride gelecek o özellik. Ortam daha güzel olursa da artı moral alıyorlar. Evet, daha sonra geldik pamuğa. İşte pamuğu ektiğiniz zaman kumaş elde ediyorsunuz. O ilaç üretmek için 3 tane gerekiyordu ya. Bu kumaş tabii ilacın haricinde bayağı bir işinize yarıyor. En basitinden araştırmalara geliyorsunuz. Araştırmalarda burada halı dokuma var abi. Bu halı dokumayı araştırdığınız zaman şuradaki zemin var ya, zemine artık halı geliyor. Burada kırmızı halı, yeşil halı. Bu yeşil halıdan mesela buraya böyle full odayı halıya çevirebilirsiniz. Buranın etkileyiciliğini, güzelliğini falan bayağı arttırıyor halılar. Mesela ben burası krem rengi olsun falan diyebilirsiniz ya da Gelip de şekil olsun diye tam ortası yeşil, etrafı krem olsun. Halı atıyorsunuz işte bunun sayesinde. Tabi pamuk sadece halı atmanızı sağlamıyor. Onun haricinde araştırmada bak kompleks giyim var. Bu 3 kişi başladığınız modda zaten araştırılmış olarak geliyor. Bu da dikiş makinesini açıyor. O da üretimde. Dikiş makinesine gelip de buradan kıyafetler basabilirsiniz. Eğer ki kış olan bir yerdeyseniz bunlara ceket falan yapmanız gerekiyor. Parka marka. Belli bir zamanda bir de bunların giydiği kıyafetler eskiyor. Tabi bizimkilerin üzerinde sentetik, mentetik, iplik falan filan bir şeyler olduğu için bunlar biraz geç eksir. Ama kumaşları daha hızlı eskiyor. %50'nin altına düştüğü zaman da bunlar işte eskimiş kıyafet giyiyorum ben falan diye moralleri bozuluyor. O zaman gelip de buradan işte kıyafet basmanız gerekiyor. Tişörte mi ihtiyacı var? Tişört basıyorsun. Gömlek mi? Gömlek. Tabi bu sadece kumaşla yapılmıyor. Avladığınız hayvanların derisiyle de yapılıyor. Ama örnek veriyorum, parka ne kadar istiyor abi? Parka 80 kumaş istiyor. Yani senin gidip de 3-4 tane ceylan avlaman lazım ki bir tane parka yapacak kadar deri elde edesin. Tabi verdiği özellikler farklı oluyor. Mesela her hayvanın derisi farklı bir özellik veriyor. Bazıları daha sıcak tutuyor. Bazıları mesela çöl ortamında daha serin tutabiliyor. Mesela gergedanın derisi daha güçlü oluyor. Hasarları daha iyi savunuyor. Ama biz onu zaten çelik yelek falan basarak engellediğimiz için öyle hayvan mayvan avlamayayım uğraşmayayım diyenler buradan çatır çutur bunları basabilir. Ben genelde böyle yapıyorum. Tabi iyice bu oyunu böyle detaylamasına girmeyi seven, her şeyle uğraşmayı seven biriyseniz o derilerin de ne verdiğine falan bakabilirsiniz. Kumaşın bir diğer güzelliği de bu güvenliğe geldiğiniz zaman burada siper torbası yazıyor ya. Bu siperleri normalde işte oyunun başında deriden falan atıyorsunuz. Kumaş bastığınız zaman gelip kumaştan da atabiliyorsunuz. Bunların arkasına geçtiğiniz zaman karakterlerinizin hasar alma ihtimali düşüyor. Böyle siperden bir savunma atacağım ben falan derseniz onları kumaştan atabilirsiniz. Onun haricinde şu da var. Odundan attığı da var ama bu tabii daha iyi. Bir de kumaşı bir kere ekip hasat ettiğiniz zaman çok fazla geldiği için bunları atmak koymuyor yani. Çatır çutur atıyorsunuz. Daha sonra pamukla kumaşla ilgimiz bu kadar. İleride belki aklıma bir şey gelirse söylerim. Evet, bu üçü, bu psikoid bitki, şerbetçi otu ve tütün, bunlar bize çok sağlam para kazandıran şeyler. Bunları üretip üretip satıyoruz böyle ve tüccarlardan işte o nötronamindir, zırhtır, silahtır öyle şeyler almamızı sağlıyor. Şimdi öncelikle psikoid bitkiden başlayalım. Bunu ekmek için minimum becerinin 6 olması lazım diyor. Bunu ektiğimiz zaman bunu nasıl bir üretime geçiriyoruz? Araştırmaya geldiğinizde bak burada psikoid demleme var. Bu psikoid demlemeyi araştırırsanız eğer psikotik çayı yapabiliyorsunuz. Onu da nereden yapıyorsunuz? Bu ocaklar var ya. Ocaklara geliyor abi. Bak aşağıda var psikotik çayı diye. Ne istiyor abi bu? 4 tane psikoid yaprağı istiyor. Aşçılığında 2 olması gerekiyormuş. Bundan basıyorsunuz. Hatta ilk etapta bundan bayağı bir basıp para kazanabilirsiniz. Tabi bu tekli olandan değil. Burada bunun çarpı dörtlüsü var. 4 tanelik malzemeyi koyup aynı anda 4 tane çıkarıyor. Bu daha iyi. Bundan bayağı bir basıp da onu tüccarlara satabilirsiniz. İlk başta bayağı sağlam para getirir bu.
Tabi içtikleri zaman bizimkiler mutlu oluyor. Daha sonra bu bir bağımlılığa dönüşmeye başlıyor. Yani içirirsen mutlu oluyor. Belli bir süre içmezse bu sefer delirmeye başlıyor. Sinirleniyor, millete saldırıyor falan. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bunları da içirtmeyi, içmeyi yasaklamayı göstereceğim şimdi. Diğerlerini bir anlatayım. Bir de burada ilaç üretmek için bu uyuşturucu üretimini yapmamız lazım demiştim ya. Bu uyuşturucu üretimini araştırdığınız zaman da böyle 4 tane ilaç getiriyor size. Bunlardan en basiti bu abi. Flake ve Yayo. Şimdi bunu araştırdığınız zaman o ilaç ürettiğiniz masa, şu ahşap uyuşturucu laboratuvarına Yayo geliyor abi. Yayo da ne istiyor? 8 tane psikoid yaprağı istiyor. Bunlar bayağı değerli. Yani bunu üretip de satarsanız acayip zengin olursunuz. Hatta bunun böyle tarımını yapan bir uyuşturucu baronuna falan dönüşürseniz bütün altın kaplama falan zeminleriniz olabilir. Flake de aynı şekilde. Flake 4 tane psikoid yaprağı istiyor. Ama ben hep Yayo basıyorum. Yayo daha iyi. Daha sonra buradan Wake Up var. Bunların hepsini araştırdığınızda hepsi buraya geliyor abi. Wake Up'sa 2 tane nötronamin istiyor. Bu ilacı basmamız için olan şey vardı ya şunu. Nötronamini dediğim gibi tüccarlardan satın alıyorsunuz. Bunu aldığı zaman dinlenme ihtiyacı düşüyor, enerjisi artıyor. Yani daha az uyuyor, daha çok çalışıyor, daha canlı, daha diri oluyor. Ama bunu çok kullanınca bağımlılığa dönüşüyor. Tabii Yayo'yu çok kullanınca da bağımlılığa dönüşüyor. Bunların tabii sağladığı bazı şeyler var. Bu Yayo da yine enerji veriyor. Ve Yayo biraz acıyı da dindiriyormuş. Ama ben bunları hiç kullandırmıyorum neredeyse. Bağımlı olmasınlar diye. Tabii siz eğer belli bir üretim şeyini geçip belli bir standart oluşturursanız belli bir günlerde bir kullanmalarını sağlayabilirsiniz. Daha moralleri yüksek olsun, daha çok çalışsınlar diye. Ama bir gün bir saldırı gelir. Üretemez hale gelirsiniz. Ondan sonra hepsi çıldırır. O yüzden uzak durun yani böyle şeylerden. Daha sonra Guji var abi. Evet bu. Bu bayağı önemli bir şey. Bu iki nötronamin, bir tane de Yayo istiyor. Ama bunu bastığınız zaman savaşlara girmeden önce içiriyorsunuz kolonistlere. Deli gibi abi isabet ettiriyorlar, acı çekmiyorlar, düşmanın üstüne koşuyorlar, deliriyorlar yani savaşmak için. Bayağı savaşmaya sağlam bonus getiriyor. Ama bu da bağımlılığa yol açabiliyor. Abi bunu sadece savaşa giderken savaştan önce bir içirirsiniz. Ya da bakarsınız düşman 40 kişi geliyor. Siz 8 kişisiniz. Herkese bir içirirsin abi. Herkes çarpı 3 savaşır yani. Son olarak da penoksilin var. Penoksilin de 2 tane nötronamin istiyor. Aynı Wake Up gibi. Oyunda sıtma, uyku hastalığı, veba gibi hastalıklar var. Bunlar böyle ansızın geliyor. Mesela 6 kolonistiniz var. 4 tanesi bir anda uyku hastalığına yakalanıyor. Bunların durmadan hastane yatağında yatması gerekiyor ve uzun sürüyor bu süreç. O sırada işler aksıyor, saldırılar geliyor. Tabii saldırı gelince uyandırıyorsun ama hastalığı ilerliyor. Yani o bağışıklık kazanabilsin diye durmadan hastane yatağında yatırıp onları tedavi ediyorsun. Bu sürede hem iş yapamıyorlar hem de ilaçları yavaş yavaş tüketiyorlar ve de uzun sürüyor. Bu sıtmada da aynı şekilde öyle. Vebada da öyle. Mesela birisi diyelim ki veba oldu. Onu buraya yatırdın. Belli bir sürede bir durmadan ilacını vermezsen vermezsen onun hastalığı Bağışıklığını geçmeye başlıyor. Onun üzerine geldiğinde o yazıyor. Hastalık bağışıklığı geçip %100'e ulaşırsa ölüyor. Bağışıklık %100'e ulaşır, hastalık %90 ise mesela atlatıyor hastalığı. İşte bunlara hiç yakalanmasınlar. Böyle şeylerle hiç uğraşmayayım diyorsanız penoksilin üretmeniz lazım. Penoksilini üretiyorsunuz. Kolonistlerinize 5 günde bir penoksilin al diye işaretliyorsunuz. Onlar otomatik gidiyorlar. 5 günde bu penoksilin hapını alıyorlar. Uyku hastalığı, ısıtma gibi şeylere yakalanmıyorlar. Ben de bunu hiç kullanmadım bugüne kadar. Niye kullanmadım bilmiyorum. Yani ben genelde uyku hastalığı oluyorlar. Sövüyorum, sayıyorum, onları iyileştirmeye çalışıyorum. Bunlar bu arada çok sağlam bir gelir de elde ettiriyor. Yani bunları kullanmak için değil, satmak için de basabilirsiniz bu arada. Çünkü çok çok sağlam bir gelir elde etmenizi sağlıyor. Psikoid bitkiyi geçtik. Şimdi de şerbetçi otu bitkisi. Bu şerbetçi otu için de minimum 3 tarım istiyor. Bu şerbetçi otunu ektiğiniz zaman işte bunu hasatladıkları zaman şerbetçi otu çıkarıyorlar. Bu da bizim ne işimize yarıyor? Araştırmaya geliyoruz. Bak burada bira demleme var. Bu bira demlemeyi araştırdığınızda size bir bira tezgahı bir de fermantasyon varili veriyor. Bunun için tabii bir oda inşa etmeniz lazım. Tabii sizin keyfinize kalmış ama. Örnek veriyorum, şöyle bir oda yaptınız. Buraya geliyorsunuz üretimden fermantasyon varili koyuyorsunuz abi. Yan yana bunlardan böyle koyun. Daha sonra buraya da bir bira tezgahı atıyorsunuz. Hasatladığınız şerbetçi otlarını getiriyorsunuz. Buradaki bira tezgahı var abi. Buradan diyorsunuz ki arpa mayası yap. 25 tane şerbetçi otunu kullanıyorlar. 5 tane arpa mayası çıkarıyorlar. Bu çıkarttıkları arpa mayalarını da getirip bu fermantasyon varilinin içine yerleştiriyorlar. Bunlar böyle belli bir zaman geçiyor. Belli bir sıcaklık değeri istiyor ama onu sağlarsınız zaten. 7.32 diyor. Baktınız burası çok soğuk. Buraya bir ısıtıcı atın. Çok sıcaksa da bir klima atın. Üstünde bir bar oluşuyor. Belli bir zaman sonra bar tamamlanıyor. Kolonistleriniz geliyor, onları çıkarıyor. Onlar artık biraya dönüşmüş oluyor. İsterseniz kolonistlerinize içirirsiniz bunları. Keyifleri artar. İsterseniz bunun da ticaretini yaparsınız. Şerbetçi otu da bu işe yarıyor. Son olarak da tütün bitkisi var. Tütün bitkisi için de minimum 4 tarım becerisi istiyor. Bunu ektikten sonra bir araştırmaya ihtiyacınız yok. Gelip de buradan uyuşturucu laboratuvarı var ya abi. Buraya gelip sarma tütün yap diyebiliyorsunuz. Yani sigara yapıyorlar. 4 tane tütün yaprağından bir tane sarma tütün, bir tane sigara çıkarıyorlar. İstiyorsanız bunu da kolonistlerinizde kullandırabiliyorsunuz. Moralleri çok bozuk olduğunda zaten sizi dinlemiyorlar. Genelde gidip depodan alıp yakıyorlar. Ya da bunun da ticaretini yapabilirsiniz. Tabii en iyi parayı bence yayodan kırıyorsunuz. Ama oyunun başında psikoid çayı var ya, ondan çok sağlam kırabilirsiniz. Bunların üçünü de kurabilirsiniz tabi. Üçünü de kurup da çok sağlam para elde edebilirsiniz. Hatta benim bir imparatorluk serim vardı. Onda bizim ana köyümüz buradaydı. Şöyle bir yer vardı abi. Dağlık değil, böyle full tarla olan. Öyle bir yere yerleşmiştim ben. Orada sadece bu üçünden üretiyordum böyle deli gibi. Daha sonra onları satıyordum. Ana köye para sağlıyordum abi oradan. Tarım bu kadar değil. Araştırmaya geldiğiniz zaman burada ağaç ekimi var. Bu yanda gördüğünüz ağaçları ekebiliyorsunuz. Normalde odun sağlamak için işte buradaki ağaçları kesiyorsunuz. Belli bir süre sonra kese kese ağaç kalmıyor tabi. Hiç ağaç ektim mi? Çok az ektim ve bazı belirli ağaçlar var, onları ektim. Şuradan şöyle bir tarım alanı diyorsunuz. Araştırmadan gelip bu ağaç ekimini araştırıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda artık bu diğer ağaçlar da buraya gelmiş oluyor. Mesela bambu ağacı, karınca ağacı, palmiye ağacı. Bunlar birazcık geç büyüyor.
Bir de minimum 6 beceri istiyormuş. Bunlardan odun elde ediyorsunuz. Ağaç ekimini araştırdıktan sonra bir de kakao geliyor abi. İşte bu kakao ağacı önemli. Zaten bu önemli olduğu için önce ağacı 1000 araştır diyor. Daha sonra 1000 araştırma puanıyla bir de kakaoya geç diyor. Bu kakaoyu araştırdığınız zaman buraya gelip minimum 8 beceri istiyor bak, şifalı ot kadar. Kakao ağacı ekiyorsunuz. Bunu hasatladıkları zaman abi çikolata düşüyor. Yani böyle lak diye çikolata düşüyor. Böyle hatta şey yani böyle kare çikolatalar olur ya işlenmiş. Direkt onlardan düşüyor. Kolonistleriniz onları yiyor. O da mutluluk getiriyor. Onu da satabiliyorsunuz. Ama aşırı bir hasat edemiyorsunuz. Baya büyük bir alana ekmeniz lazım onu. Ben onu arada ekiyorum çikolata yesinler diye. Bir de oyunun modsuz halinde var mı bilmiyorum. Olabilir. Bu çikolatayı ürettikten sonra bir de hayvancılık yapıyorsanız ineklerden falan süt sağıyorlar. Otomatik belli bir zamanda bir. O çikolata ve sütü birleştirip şu elektrikli ocak var ya. Bu ocaktan çikolatalı süt yapabiliyorsunuz. O da iyi paraya gidiyordu. Ama biraz zahmetli bir iş. Kolonistleriniz zevk alsın diye yapmak istiyorsanız ona da yapabilirsiniz. Yoksa yayo üretin satın para kazanmak için. Tabii ben daha düzgün bir insan olacağım, yayodan para kazanmayacağım diyorsanız buradan kazanabilirsiniz. Bir de araştırmadan şeytan ipliği diye bir şey var burada gördüğünüz. Bunu da araştırdığınız zaman tarım arazilerine artık şeytan ipliği ekebiliyorsunuz. Mesela buraya gelip de şurada bak şeytan ipliği. Bu minimum tarım becerisini 10 istiyor abi. 10. 10 bayağı yüksek bir sayı. Bunu ektiğiniz zaman bunlar birazcık yavaş büyüyor. Hasatlıyorlar. Böyle kırmızı bir şey düşüyor abi. Bu ne işinize yarıyor? Bu çok güzel bir kumaş gibi bir şey şeytan ipliği. Ondan yaptığınız kıyafetler hem daha güzel oluyor hem de çok daha sağlam oluyor. Tabii doğal olarak ondan attığınız her şey daha sağlam ve daha güzel oluyor ama böyle büyük bir araziden çok daha az çıkıyor. Mesela bu kadar yerden pamuk, örnek veriyorum, bir hasatta 2000 tane çıkıyorsa şeytan ipliği 400 tane çıkıyor. Ama kolonistlerinize böyle kırmızı kırmızı giydirip daha kaliteli bir yaşam sunmak istiyorsanız şeytan ipliği de ekebilirsiniz. Son olarak yani tarımla ilgili diyeceğim şeylerden topraksız tarım var. Bunu araştırırsanız eğer buradan üretime su havzası diye bir şey geliyor bak. Bunu niye yaparsınız? Bunu örnek veriyorum yaz kış döngüsü olan bir yerde yaşıyorsunuzdur veya full kış olan bir yere yerleşmek, öyle bir yerde kurulmak istiyorsunuzdur. O zaman dışarıda tarım yapamıyorsunuz tabi. Hava çok soğuk olduğu için veya kar olduğu için veya yazın tarım yaptınız, kış geldi, kışa yeterli şeyiniz yok. O zaman geliyorsunuz abi böyle içeri bir alana bunlardan kuruyorsunuz böyle. Sonra tıklıyorsunuz, aynı şunları ekebiliyorsunuz. Tabi burada ağaç ekemiyorsunuz. Şeytan ipliğini de buraya ekemiyorsunuz. Ama zaten bu biraz daha yemek için. Gelip buradan patates, pirinç falan ekebiliyorsunuz. Tabi bu odanın içine ısıtıcı falan atmanız lazım. Odayı ısıtmanız lazım. Bunlar burada büyüyorlar. Bir de daha hızlı büyüyorlar diye biliyorum. Tabii ki elektrik tüketiyorlar. Bir de bunlar için mobilyalarda güneş ışığı lambası var. Getirip bu güneş ışığı lambasını atmanız gerekiyor. Bunu attığınız zaman belli bir elektrik çekiyor ama burayı böyle güneş ışığı gibi aydınlatıyor. Ürünlerinizin büyümesini sağlıyor. Bunu da karanlık ortamlarda bunu atmanız lazım. Bu ama sağlam elektrik çekiyor. Yani içeri ortamda tarım yapmak biraz maliyetli. Her yere de tarım yapamıyorsunuz. Haritanın tabii büyük ölçü, büyük kısmını yapabiliyorsunuz ama mesela şuralara var bak. Mesela bazı bataklık olan yerler var. Oralara tarım yapmanıza izin vermiyor. Bu bataklıkları kurutmanız gerekiyor. Bunu nasıl kurutuyorsunuz? Bunu da buradan araştırmadan şurada nem pompası var abi.
Drenaj makinesi veriyor size. Bunu araştırmanız gerekiyor. Bunu araştırdıktan sonra bu çeşitliğe geliyordu galiba, bakayım. Aynen, drenaj makinesi. Bunu getirip de şu alanın içine şöyle atıyorsunuz. Buna elektriği veriyorsunuz. Bunun ilerlemesi biraz uzun sürüyor. Yani bunu atıp bunu unutmanız lazım burada. Bu böyle yavaşça mesela 10 gün sonra şu etrafındaki kareye yayılıyor. Ondan 10 gün sonra şuradaki kareye yayılıyor falan. Buraları kurutuyor, bataklıkları. Buraları ekilebilir hale getiriyor. Bu da tabii oyunda çok ilerlemeniz lazım oralara gelmek için. Ama göstereyim dedim. Acaba kurşun geçirmez yelek için kumaş istiyor muydu? Ona bir bakayım bak. Şu makinacılığı araştırdıktan sonra burada kurşun geçirmez yelek var. Onu araştırdıktan sonra kurşun geçirmez yelek dikiş masasına gelmiyor tabii. O üretimden işleme masası var ya, oraya geliyor. İşleme masasından çelik yelek var mesela bak. Çelik yelek ne istiyormuş? 30 kumaş, 60 çelik, bir bileşen istiyor. Kumaşları buralarda da kullanıyorsunuz yani. Neyse böyle bölüm bölüm bazı rehberler yapayım istiyorum. Yani bu sadece tarımda şunu ekin bunu ekin gibi değil. Yani tarım üzerinden tarımdan yapabileceklerinizi falan da anlatmak istedim. Yayolar gibi, şerbetçi otu gibi ya da ilerideki ilaç gibi ya da ne işe yaradıklarını falan anlatmak istedim. Tarım böyle. Aklıma gelmeyen veya bilmediğim, atladığım veya sizin bildiğiniz başka şeyler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde görüşürüz.